Şunu iyi biliniz ki bu virüs geçecektir. Şu an söylenildiği, planlandığı gibi olan durum gerçekleşmektedir. Bir dönem içerisinde dünyada bir değişiklik meydana getirilecek. Bu değişikliği kim istiyor? Aslında onu da biliyoruz. Fakat planlanmış senaryo sürdürülüyor. Bu planlanmış senaryonun içerisinde sadece başlığı, yayınlandığı yer de belli. Bilgilendirmeyi sürdürüyoruz efendim. Bugün için varılan durum aslında beklenenin gerisinde. Bu iyi bir haber. Alınan önlemler, özellikle sizin evde kalmanız büyük önem taşıyor. Eleştirilerden baktığımız zaman zaman bu bizim söylediğimiz övgülerin yersiz, gereksiz olduğunu düşünen bir grup var. Onlara maalesef katılamıyoruz. Zira virüs bildiği gibi yayılmayı sürdürür. Siz eğer taşıyıcılık yapmazsanız, virüsün de aslında bulunduğu ortamda insan bağışıklığıyla birlikte varlığı ortadan kalkacaktır. O yüzden özellikle kronik hastalığı olanların ve ileri yaşta olanların, biz bunu 65 olarak belirledik, evde kalmaları son derece yerinde bir karardır. Fakat bir yandan baktığımızda ağır bir paranoyanın, yani virüse karşı bir korkunun, bir hezeyanın da derinlemesine yerleştiğini görüyoruz. Sizi defalarca uyardık, lütfen kendinizi bundan uzak tutun. Bugüne kadar baktığınızda dünyada virüs salgınları sıklıkla, çok sıklıkla gerçekleşti. Bizim bu kadar tedirgin olmamızın bir nedeni bu konuda özellikle uyarılmış ve dikkati yükseltilmiş olmamız. Biz ne kadar bunun var olduğunu düşünür ve rakamlara bakarsak o kadar hezeyan artacak, köpürecektir. Bu hezeyanın içerisinden toplum olarak değil, dünya olarak çıkılması zordur. Çünkü bir kere sistem kilitlendiğinde bu ekonomik krizle sonuçlanır. Bunu tekrar hatırlatalım. Kötümser olanlar yaptığımız yorumlara karşı biraz övgü içerdiğini düşündüklerinden ya da zaman zaman iyice kötümser olduklarından olumsuz yanıt veriyorlar. Bunlar muhtemelen toplumun %5'ini 10'unu oluşturur. Bu insanlar olumlu bir şey söylenmesine her zaman muhalif olan kesim. Lütfen onlara kaptırmayın kendinizi. Sosyal medyada yayılan fotoğraflar, videolar olduğu söyleniyor. Burada başka başka yaş gruplarının da etkilendiğini gösteren veriler olduğu ifade ediliyor. Lütfen bunları da dikkate almayınız. Siz önlemlerinizi aldınız. Evinizde oturuyorsunuz, hijyen koşullarına dikkat ediyorsunuz. Bu süre bir zaman sonrasında sonlandırılacak. Çünkü bu bir süreç efendim. Süreci eğer rahat atlatırsanız arkasından telaş etmediğinizi, etmenize gerek kalmadığını kendiniz de gülümseyerek göreceksiniz.
Ancak eklenmesi gereken birkaç tane husus daha var. Bana gelen maillerden gördüğüm, herkes her şeyle, gazete dahil olmak üzere virüsün bulaşabileceğine inanmış. Yani marketten aldığınız gıdalar, bunların üzerindeki ambalajlar, gazeteler, her neyse bunlar virüsü taşıyabilir zannediyorlar. Böyle bir durum söz konusu değil efendim. Virüsün dış ortamda ne kadar varlığını sürdürebileceğine dair çalışmalar o ortama özel koşullarda yapılıyor. Misal olarak verelim. Mesela diyorlar ki hapşırdığınız takdirde 1,5 metre ileriye kadar damlacık olarak gidecektir. Bu doğrudur ama ortamda tabii ki esinti olmaması durumunda. Esinti varsa bu değişecektir. Evinizde kalmanızın güvenli olduğunu o nedenle özellikle vurgulamak istiyoruz. Zaman zaman eleştiri düzeyi yükseldiğinde mevcut durumdan beslenen farklı farklı kesimler ortaya çıkıyor. Bugün baktığımızda aslında üç grubun varlığını görüyoruz. Bu üç gruptan birisi bu duruma karşı yapılması gereken önlemleri söyleyenler. Onlara güvenin. Çünkü baktığınızda dediklerinin dışında da uygulanabilecek bir şey yok. Yani bir şekilde bir şeyler var ve esirgeniyor değil. Bir salgın ülkeye girdiği zaman insanlar tedbirini alır. Bu tedbir alındı zaten. Tedbirin sürdürülmesine devam ediliyor. Uyunuz ki uyuyorsunuz, öyle görünüyor. Ama ikinci bir grup çıkıyor. O grup da diyor ki bilimin ışığında bu işler yapılmalıdır. Onların bilim konusunda ne bildiklerini inanınız ben de bilmiyorum. Çünkü baktığınızda mevcut senaryo komplodur, odur, budur falandır filandır hep tartışılıyor. Planlanmış olan bir senaryodur efendim. Bu planın ne zaman başlatıldığını bilmiyoruz. Ama elimizdeki en erken veri ki WhatsApp gruplarında kısmen yayılmış durumda şu makaledir efendim. Şöyle yaklaştırayım, lütfen bakınız. Dikkatle okumaya çalışınız. Sadece başlığı, yayınlandığı yer de belli. Yani aslında virüs oluşturulmuş olan bir virüs. 2015'in Aralık ayında yayın olarak çıkartılmış. Bunun içerisinde Wuhan'daki biyoteknoloji laboratuvarı da dahil, Amerika'da dahil çalışmaya ismini koymuş, muhtemelen bir kısmı meslektaşımız olan kişiler var. Virüs oradan kazayla mı kaçtı yoksa virüs kasıtlı mı salındı bunu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Bu yaşanan hezeyan durumu bilinçli olarak buraya sürüklendi. Bunun içerisinde kısmen Dünya Sağlık Örgütü yer aldı ki zaten başından beri köpürten, başından beri virüsün çok önemli olduğunu, yayılacağını, büyük can kayıplarına neden olacağını iddia eden onlardı. Bu ister istemez çok fazla bir şey bilmeyenler tarafından da kabul edilmek zorunda kaldı. Bu önlem aşamasına getirildi. Bunda bir zarar ziyan yok. Ama Şunu iyi biliniz ki bu virüs geçecektir. Şu an söylenildiği, planlandığı gibi olan durum gerçekleşmektedir. Yani belli yaşın üzerine özel olarak yönlendirilmiştir. Evinizde kalmanızın, özellikle yaşlılarınızı bu durumdan uzak tutmanızın ehemmiyetini İtalya örneğinde gördük efendim. Oradaki virüsün de değiştirilmiş olduğuna dair bilgiler oldu. Doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Ama şu demektir ki bir dönem içerisinde dünyada bir değişiklik meydana getirilecek. Bu değişikliği kim istiyor? Aslında onu da biliyoruz ama hiç girmeyelim. Fakat planlanmış senaryo sürdürülüyor. Bu planlanmış senaryonun içerisinde teyit kuruluşları da dahil olmak üzere küresel sermayenin bir hareketi var. Bu hareket bugüne kadar bildiğiniz ne varsa aslında zamanla gerçekleştirdi. Ben size birkaçını sayayım. Lütfen hafızalarınızdan bunları çıkartmayın. Çünkü kendinize gelin diye zaman zaman ifade etmemin nedeni budur. Genetikle oynandı mı? Oynandı. Bitkilerin genetiği değiştirilirken bize dediler ki böylesi daha iyi. Kabul edildi. Tohumlarla ilgili eylemi biliyorsunuz. Yasaklandı mı? Yasaklandı. Kabul edildi mi? Edildi. Diğer aşamalara bakın lütfen. Uzaktan alışveriş, alışveriş siteleri, televizyon kanallarının çok sayıya erişmesi ve herkesin aslında birbirinin seyretmediği şeylerin duçarı olması, yani saplanması, ertesi gün birbiriyle konuşacak konu bulamaması. Bunların hepsi aslında herhalde bir 30 yıldır sürdürülmekte olan planın parçasıydı. Benim şaşırdığım ise olup olmadığı şu an bile hala tartışılacak ciddiyeti açısından bir virüs salgınının dünyayı bu kadar büyük bir panik seviyesine çekebilmesidir. Bu aslında Fransız devrimi sonrasındaki terör saltanatı denen dönemi andırır. Yani öyle bir terör saltanatı estirilir ki insanlar çekilmek zorunda kalırlar. Mevcut durumun bundan herhangi bir farkı yoktur. Televizyonlar yayınlarıyla bunu besledikleri için bir süredir uzak durmaya çalışıyorum. Sizden istirhamım, lütfen sağduyunuzu koruyunuz. Mevcut durum hakikaten kontrol altında. Hedef olan kitle belli yaşın üstünde olduğu için onlar evlerinden dışarıya çıkmasınlar. Siz onlar için azami şefkati gösteriniz. Bunun dışında söylenecek olan zaman tarafından bildirilecektir. Yani bir şekilde siz süreyi geçirdiğinizde hala etrafta bir şey yoksa, ki olmayacak, onu da söyleyeyim size. O zaman şunu göreceksiniz. Sistemde bir değişiklik söz konusu olabilir. Siz yeni konumunuzu lütfen küçülmek üzerine alınız ve küçük olanı destekleyiniz. Bugün baktığınızda zincir haline gelmiş marketler, Uzaktan alışverişler, insanı istemeyen bir sistem yerleştirilmiş durumda. Bu şekilde olan bir ülkede gençlerin özellikle geleceği tartışılır hale gelecektir ki bizim endişemiz bundandır. Lütfen geleceğinize sahip çıkmak istiyorsanız endişeyi bırakın, önlemleri sürdürün ve daha küçük, sürdürülebilir, keyifli yaşanabilir bir ekonomi ve ortam için kendinizi şimdiden psikolojik olarak hazırlayın efendim. Bu hezeyan geçecektir ama kalıntısının kafalarınızda yer etmemesi gerekiyor. Teşekkür ederim.